Eski haritalarda Gölgeler Vadisi olarak geçen, unutulmuş ve tekinsiz bir yere yolculuk eden genç bir kızın başına gelenler.
Un. Gelen.
Kızımızın adı Elif olsun. Elif, kaybolmuş efsaneleri ve gizemli yerleri araştırmayı seven cesur bir kız, aynı zamanda vlogger arkadaşlar.
Seven. Bu Gölgeler
Vadisini duyduğu gibi araştırmak için yola koyuluyor.
Vadiye
Diye adımını atar atmaz araştırma merakından hiç vakit kaybetmeden ormanlık yolda ilerliyor.
sisli bir
Fısıldayan rüzgar sesleri ve kırılan dalların tırtılarını duyuyor.
çıtır
Ve sonra Elif kamerasına dönerek, burası hakkında internette pek bilgi yok, sadece yerel halk arasında dolaşan birkaç eski hikaye var.
var.
Vadinin bir zamanlar kayıp bir medeniyete ev sahipliği yaptığı ve zamanın ötesinden gelen varlıkların burada yaşadığı söyleniyor diyor ve sonra yoluna devam ediyor.
Medeniyet
Bir süre sonra vadinin derinliklerine indikçe Elif eski yıkık dökük taş yapılar olduğunu görüyor.
yık
Bunlar normal ev kalıntıları gibi garip sembollerle bezenmiş, mimarisi hiç bilinmeyen bir kültüre ait bir taş yapıtlar olduğunu görüyor.
gibi değil. Elif, vay canına!
Burası gerçekten harika diye mırıldanıyor.
Bir
Duvar üzerindeki tuhaf bir oymayı incelerken farkında olmadan bir patikayı takip ediyor ve garip bir enerji hissetmeye başlıyor. Enerjiyi takip etmeye çalışırken kameranın görüntüsü hafifçe bozuluyor.
garip ses
Sesler gelip gidince Elif tedirgin oluyor.
Elif
Elif duraksayıp etrafına bakınıyor. Sanki birileri beni izliyor gibi hissediyorum diye fısıldıyor.
aniden
Aniden ağaçların arasında şekilsiz bir gölge belirip kaybolduğunu hissediyor gibi ama Elif bunu umursamadan devam ediyor.
Elif
Elif ilerlemeye devam ederken devamı Part 2'de.